Arkadaşlar, RC helikopter yapmak UH1 strafordan UH1 helikopter yapmak. Böyle fotoğrafını elin şeyse çizebiliyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Böyle fotoğraf çiziyorsunuz ve bundan böyle 1 2 yani 3 4 5 6 işte 6-7 parça kesiyorsunuz arkadaşlar. Bunları birbirine silikon tabancasıyla yapıştırıyorsunuz. 4 parçaya ilk başta 4 parçaya ayırıyorsunuz. Çünkü yarı yarı olacak. Mesela yarı yarısı, yarısı 4, yarısı 4. Onun içine bu normal helikopterin, tamam mı? Bunu buraya o 4 parçanın içine yarısını şey şekilde çiziyorsunuz kalemle güzelce, tamam mı? Bunu buraya yerleştiriyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? Tam ortalayarak, tamam mı? Çünkü RC helikopter yapmak için böyle olması lazım. Çünkü hiçbir yerde o helikopterinin, tamam mı, maketi yoktur. 3D'de, 3D'de yapılıyor ama 3D'de falan yapılacak gibi böyle şunu böyleymiş böyleymiş diye insanları kandırıyorlar. Çok basit yapım var. Ben ileriki zamanlarda bunu güzelce yapın böyle. Bunları böyle kesip kesip monte edeceğim. Yapacağım arkadaşlar. Ve siteye de yayınlayacağım. Askeri kamuflajla yapacağım bu UH1'i. İleriki zamanlarda Sikorsky'de yapacağım inşallah. Bak kolay şey yapabilirsem. Yani çok basit. Sadece çiziminiz biraz kuvvetli olsun. Tamam mı? Böyle çiziyorsunuz. O şunun kasanın gireceği şekilde, tamam mı? Şu şekilde çiziyorsunuz. Tamam mı? Böyle. Ondan sonra o kartonu güzelce kesiyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Şu 5 milim zaten kartonlar. Ne oluyor? 5, 10, 15, 20, 15 işte 3 kere 5, 15, 20. Yani 4 parça, 4 parça, 8 parça olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. 8 parça kurtarır, bilginiz olsun. Helikopteri yaparsınız. Batarya yerini falan korusun. Çünkü bir de bunu ikiye, yani bu 1, 2, yani yaptıysanız arkadaşlar bunu yapıp ikiye böleceksiniz. Ha, iki böyle ikili böleceksiniz. Çünkü iki bölmezseniz şey yapacaksınız. Yani yapışkanlı gibi olacak. Şimdi lap diye oturacak, monte edecek yani böyle tek başına. Mesela 1, 2, 3. Elimizde kaç tane var? 1, 2, 3, 4. 8 parça arkadaşlar. Demek ki 8 parça olacak yani 8 parça. 8, 4, 4'ü yarım, 4'ü yarıya katlayacak bilgine. 8 parça olacak ki 4, 4 olacak, 8 olacak. Bunu güzelce ne Yapıştırdıktan sonra silikon tabancası yapıştırdıktan sonra güzelce bu tabancayla, ondan sonra bu şeyleri güzelce koyduktan sonra zaten ona göre zımparayla falan şey yapacağız. Şunu da buraya yerleştirdik mi arkadaşlar? Helikopterin arkasını, mırkasını hepsini tamamlayacağım. İleriki zamanlarda YouTube sayfama abone olun. Her şeyi göstereceğim.